Merhaba, bugün sizlere lazer epilasyonun nasıl işlediği ve bu alandaki son teknolojik bir ürün olan e, Velux cihazından bahsetmek istiyorum. Bu cihaz, Velux cihazı yedi yüz elli beş ve sekiz yüz sekiz nanometre dalga boylarında ve fraksiyonel modda atış yapmaktadır. Jel gerektirmemektedir. yedi yüz elli beş nanometre Alexandrite dalga boyu olup ince kılların gitmesini, sekiz yüz sekiz nanometre ise kalın kılların e, epile edilmesini sağlamaktadır. Bu iki farklı dalga boyunda etkiyi aynı anda yapması cihazın çok büyük avantajıdır. E, bu işlemler esnasında jel kullanılmıyor olması, çünkü jel kullanıldığında insan ister istemez e, işlem sonrası duş alma ihtiyacı hissediyor. Jel kullanılmaması, e, seans aralıklarının otuz günde bir olması, e, arada tarama, rutuş vesaire gerektirmemesi konforlu bir uygulama sağlıyor. E, I P L cihazlarıyla kıyaslandığı zaman da seans sayısı e, dört ila sekiz seans kıl yoğunluğuna ve eşlik eden hastalığa göre değişmekle beraber altı sekiz seans ihtiyaç olabiliyor. Eğer siz de hızlı, güvenli bir şekilde kıllardan kurtulmak istiyorsanız Velux cihazı tam size göre. Kliniğimize bekliyoruz.